Merhaba arkadaşlar, ben Nilay. Kanalım Derle Topla Çalkala'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle bütçe planı ajandamın içini ne şekilde doldurduğumu paylaşacağım. Bu ay yeni başladığım için henüz takip aşamasındayım arkadaşlar. Gelecek aylarda çok daha sonuç gösterir halde olacağını düşünüyorum. Ben A5 boyutundaki ajandama harcama günlüğümle ilgili bazı şeyler not almaya başlamıştım. Bunun bana faydalı olduğunu fark ettiğimde bunun için ayrı bir ajanda tutmaya ve tüm harcamalarımı, gelirimi, giderimi kağıt kalem altında somut olarak görmeye karar verdim. O yüzden bu ajandanın içini bu şekilde tasarladım. Aylık ve haftalık kısımları var. Bu sayfaları kendim oluşturdum. İnşallah bu hafta sonuna Facebook grubumuza koymuş olacağım. Siz de indirerek kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aylık kısmımda nerelere ödeme yapmam gerekiyorsa bunları belirttim. Çünkü şöyle garip bir olay yaşadım. Sanırım geçen aydı. Ben ev kiramı ödemeyi unuttum arkadaşlar. Ayın 10'unda ev kiramı ödüyordum. Ama ayın 12'sinde ev sahibim beni aradı ve böylelikle fark ettim ev kiramı ödemediğimi. Çok mahcup oldum, çok utandım. Bazı şeyler otomatikte ama bazılarını banka hesabı üzerinden yapsam bile otomatikte değil, kendi elimle yapıyorum. Bu da işleri biraz karışıklaştırıyor. Aylık düzenimde nereye hangi ödemenin hangi tarihte yapılacağını yazdım arkadaşlar. Ödeme miktarlarını aylık kısmıma yazmadım. Aylık kısmımda sol tarafta bazı bölümler var, görüyorsunuz ki. Haftaları tamamladıktan sonra aylık toplam gelir ve aylık toplam giderlerimi oraya yazmayı düşünüyorum. Ve bunu yaparken de birincil ihtiyaçlarımla ikincil, üçüncül ihtiyaçlarımı gruplandırarak aylık görünümümün tamamını yazıp bu şekilde nerelerden kısma yapabilirim <laughs> buna bakmak istiyorum. Çünkü biraz kemer sıkmam gerekiyor benim bu sıralar. Biliyorsunuz ki Haziran'da tayin dönemi, şehir değiştireceğim ve masrafım çok olacak. Sıkışmak istemediğim için de şimdiden bütçemi tasarlamak istiyorum. Aylık kısmımda dediğim gibi birçok kısım otomatik ödemede veya banka hesabı üzerinden aktarıldığı için arkadaşlar telefonumdaki banka uygulamama girip hangi tarihlerde hangi ödemelerim kesilmiş veya hangi ödemelerimi yapmışım bunları yazıyorum. Ve ben bu kadar çok ödemem olduğunu buraya yazasıya kadar bilmiyordum arkadaşlar. O kadar fazla ödemem varmış ki çok fazla da harcama yapıyormuşum. Bunu da fark ettim. Kaldı ki bu kısımda harcamalar yok. <laughs> Harcamalar haftalık kısımda. Onlar sadece ödemeler de aylıktakiler. Haftalık kısmımda da harcamalarımı şu şekilde gruplandırdım.
Pardon, yazıya döktüm. O gün içinde ne harcama yaptıysam ve nereye yaptıysam bunları yazdım. Geçen haftanın harcamalarını bu A5 boyutundaki ajandama yazmıştım. Şu anda onu alıyorum ki oradan bakarak yazabilmek için. Çünkü nakit harcamalarım da vardı. Onları sadece A5 boyutundaki ajandama dökmüştüm. Miktarlarını ve tarihlerini oradan bakarak buna geçireceğim. Şu anda bu defterimde, yani bu ajandamda geçen haftanın ve bu haftanın harcamalarının bir kısmı var. Çünkü sanırım salı günü veya çarşamba günü çekmiştim videoyu. Ondan sonraki harcamalarım yok. Ay sonunda çok daha güzel olacak inşallah. Bir güncelleme gelecek. Hangi tarihte, hangi günde, nereye ne kadar harcama yaptıysam. Mesela bu haftalık harcamalarımı, daha doğrusu günlük harcamalarımı haftalık düzenime yazarken şunu da fark ettim. Hiçbir zaman harcamadan saymadığım ama aylık yaklaşık 1000-1500 lira civarında harcadığım su param var benim. Su satın alıyorum, içme suyu satın alıyorum. İçme suyunda dantelin suyunu içme suyundan koyuyorum. Günlük olarak değiştiriyorum. O dantelin kalan beklemiş suyunu da çiçeklerime döküyorum. Bu yüzden bayağı bir fazla su kullanıyormuşum. Ben hiç bunun o kadar fiyat tuttuğunu bilmiyordum. Ta ki defterime yazana kadar. Bu birçok şeyi fark etmemi sağladı esasında. Ve A5 boyutundaki ajandama ilk yazdığım zaman da arkadaşlar, yani biraz önce gördüğünüz yeşil ajandaya birkaç yere gereksiz aboneliğim olduğunu fark ettim. Ben onları kullanmıyordum bile. Microsoft'a ya da Better Me diye bir uygulamaya, ona 2500 lira aylık ücret kesiliyormuş. Ben farkında değilim. O Microsoft'a 300 veya 400 lira kesiliyormuş. Ben bunun farkında değilim. Onları iptal ettirdim Mart ayı için. Yazmanın faydaları bunlar sanırım. Şimdi burada günlük harcamalarımı yazdıktan sonra günlükleri topluyorum arkadaşlar. Alt taraftaki kareli bölmelere toplam o gün ne kadar harcadıysam onları yazıyorum. Bunun arkasından da tüm hafta boyunca yaptığım harcamaları toplayarak haftalık kısmıma yazıyorum. Haftalık kısmımdaki kareli bölüme yazıyorum. Gelirlerimi de üst taraflara yazmayı düşünüyorum ama tabii bu biraz daha özel olduğu için bunu sizinle paylaşmak istemedim, anlarsınız ki. Gerçi ay sonu videosunu çekerken onu da göreceksiniz sanırım post-itle kapatmazsam, ama genel olarak mantığı bu şekilde işliyor arkadaşlar. Şu anda bu ay için benim hedefim harcamalarımı gözetim altında tutmak ve mümkün olduğunca az harcamak. Ay sonunda aylık ne kadar harcama yapıyorum ve nerelerden kısabiliyorum bunları görmüş olacağım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım izlemesi de keyifli olmuştur arkadaşlar sizin için. Ay sonunda güncellemesiyle karşınızda olacağım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.